Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü patoloji slaytımızda gastrointestinal sistemin en belirgin ve en sık rastlanan patolojilerinden biri olan peptik ülsere bakacağız. Ee, biliyorsunuz peptik ülser duodenum veya midede gözükebilir. En çok duodenumda, ardından midede gözlenir. Midede gözlendiğinde de sık sık mide duodenum bileşkesi olan pilor bölgesinde sık gözükür. Elimizdeki preparat da pilor bölgesinden alınmış bir kesi. Yukarıda ülserin yol açtığı erozyonu görüyorsunuz. Lenfositik infiltrasyon var. Patolojisine daha detaylı bakacağız. Ama ondan önce midenin nasıl olması gerektiğine bir fundus preparatında bakalım. Bu gördüğümüz yapı fundus. Sağlıklı bir fundus. Her gastrointestinal organ gibi yukarıda bir mukoza tabakasından oluşuyor. Mukoza tabakasında en çok görmek isteyeceğimiz şeyler fundusta parietal hücreler ve esas hücreler. Mide salgılarının en önemli kısmını bunlar yapıyor. Altında ince bir tabaka halinde seçebildiğimiz muskularis mukozası var. Düz kas yapısı. Onun altında submukoza tabakası var. Gevşek bağ dokuyu ve kan damarlarını seçebiliyorsunuzdur. Onun altında kalın bir muskularis externası ve mikroskopta seçilemeyecek bir serozası var. Çıkartılmış bir serozası var. Mukozaya bakarsak çok yoğun bir şekilde sıralanmış hücre tabakası görüyoruz. Burada gastrik pitler var. Bu pitler organize salgı kanalları ve salgılar buralara veriliyor. Görmek istediğimiz iki hücre çeşidi demiştik. Esas hücreler ve parietal hücreler. Burada gördüğümüz sayıca üstün olan küçük, koyu boyanan hücreler esas hücreler. Esas hücrelerin görevi pepsinojen salgılamak. Pepsinojen düşük pH'ta, yani asidik pH'ta aktifleşerek kompleks proteinlerin sindirilmesini ve monomer, monomerizasyon sürecinin başlamasını sağlıyor. Şurada daha eozinofilik boyanan, daha büyük ve daha büyük sitoplazmalı hücrelerse esas hücre, e, esas hücreler, pardon, parietal hücreler. Parietal hücrelerin önemli özelliği ise pepsinojen aktifleşecek hidroklorik asit ve B on iki vitamini emilimini sağlayan intrinsik faktörü salgılamaları. Normal fundus gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi ülserli midemize döndüğümüz zaman daha sağlıklı mukoza görebileceğimiz bir yerde gördüğümüz gibi burada parietal ve esas hücre sayısı daha az, daha kırmızı boyanan, daha asitofilik boyanan muköz sekresyon yapan hücre grupları ve duktuslar görmekteyiz. Kesit dikey alındığı için de boylamasına değil enlemesine görüyoruz. Yukarı çıktığımız zaman yukarıda lenfositik infiltratlar yoğunlaşmasına rağmen hala sık sık müköz bezleri, müköz duktusları görebiliyoruz.
Daha net görecek bir bölgeye bakarsak şu bölgede çok daha rahat görebiliriz. Şimdi ülserasyon bölgesine bakalım. Zaten buralarda mukoza tabakası sağlamken birdenbire çukurlaşmış, mukozanın yok olduğu ve debris yani kalıntıların bulunduğu bir bölge görüyoruz. Burası peptik ülserin asidin aşındırıcı etkisiyle yok ettiği taraf. Gördüğünüz gibi hiçbir hücresel organizasyon yok. Epitelin kalıntıları yukarı doğru saçılmış ve dağılmış bir durumdalar. Ve yoğun bir hasar görmüş. Erozyon mukoza tabakasını tamamen eritmiş ve muskularis mukozayı da beraberinde götürmüş. Muko-, muskularis mukoza seçemiyoruz gördüğünüz gibi kolay kolay preparatta. Onun dışında gördüğümüz şeyler çok kalın bir düz kas tabakası var bu bölgede. Burası buranın pilor sfinkterine çok yakın olduğunu bize belirtebilir. Görmem gereken en önemli şey ise granülomatöz enflamasyon. Gördüğünüz gibi enflamasyon odakları var ve bu enflamasyon odaklarında biriken hücreler lenfositler. Lenfosit agregatları bu bölgelerde toplanmışlar. Bu bana buradaki enfeksiyonun kronik olduğunu gösteriyor. Yani aylar veya yıllar içinde gelişmiş bir enflamasyon var. Granülomatöz enflamasyonun daha yukarılarına gittiğimiz zaman yoğun vaskülarizasyon görüyoruz. Bakın, kan damarlarını seçmek çok kolay ve her tarafında lenfositik infiltrasyon gözlemliyorum. Hatta serozadaki yağ tabakasının içine kadar her yerde lenfosit infiltrasyonu görebiliyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir arter, burada da bir ven görüyorum. Peki bunları gördükten sonra peptik ülserle ilgili kısaca baş-, bahsedelim. Peptik ülser nasıl gözükür gerçekte? Peptik ülser işte böyle gözükür. Endoskop imajında peptik ülser, X, kontrast X ışınında peptik ülser ve rezekte edilmiş bir midede görülen peptik ülser. Gördüğünüz gibi tabanı geniş ve ortası çukur halinde etrafa aşınmış bir ülserasyon görüyoruz. Tekrar dönelim preparatımıza. Biz bu enflamasyonun kronik olduğunu düşündük. Çünkü polimorfonükleer hücreler yerine, lökositler yerine lenfositleri gördük. Ve agregasyon yapmışlar. Granülomatöz enflamasyon bulguları var. Kronik gastrit ve kronik peptik ülser yapan bir numaralı organizma Helicobacter pylori'dir. Helicobacter pylori Warthin-Starry gümüşleme yöntemiyle mikroskopide gözlenebilir. Gördüğümüz bakteriler Helicobacter pylori'dir. Helicobacter pylori peptik ülserlerin yaklaşık yüzde yetmiş beşinden sorumludur. Proton pompası inhibitörü, klaritromisin ve amoksisilin tedavisiyle, penisilin alerjisi olanlarda amoksisilin metronidazol ile değişir, tedavisi yapılabilir. Peptik ülser bu kadar.